Esselamu Aleyküm sevgili hayırseverler. Bugün 26 Eylül 2020. Tebessüm Derneği olarak Afrika'da su kuyusu açılışlarına devam ediyoruz. İnşallah bugünkü su kuyumuzun açılışında Abdik ailesinden Elif Abdik adına dünyanın en yoksul 3 ülkesi arasında bulunan Çad'da gerçekleştireceğiz. Malumunuz Birleşmiş Milletler, UNICEF ve Dünya Sağlık Örgütü'nün yayınlamış olduğu rapora göre dünyada hala 1.1 milyar insan su sıkıntısı çekiyor ve bunların maalesef 7 milyonu her sene hayatını kaybediyor. Köyde yaşayan kardeşlerimiz de özellikle kadınlar ve çocuklar bugüne kadar her gün saatlerce, kilometrelerce yol kat edip açık su kuyuları, vadi suları ve yağmur su birikintilerinden bu ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlardı. Ve maalesef bu bakterili sular yüzünden birçok kardeşimiz yavrularını, bebelerini toprağa vermek zorunda kaldı. Çad ülkesinin 3'te 2'si bu istatistiklere gidiyor. Burası Kanem bölgesinin Rigrig eyaletinin Bongului bir köyü. Köyümüzde inşallah 220 kişi bu su kuyusundan istifade edecek. Su kuyumuzu insanların ve hayvanların kullanımı için bu şekilde inşa ettik. Ki köylerimiz genelde hayvancılıkla geçimlerini sağlıyorlar. Sevgili hayırseverler, siz de burada sadece bir su kuyusu açmadınız. Sizin sadaka-i cariyeniz inşallah gelecek yıllarda yüzlerce, binlerce kardeşimiz için ömürlerine ömür, hastalıklarına şifa, dertlerine deva olacak. Köylü kardeşlerimizin selamını, dualarını size iletiyorum. Allah sizden razı olsun. Her iki cihanda yüz aydınlığı göstersin. Yaptığınız büyük bir nimet. Laf fazla uzatmadan ömürleri boyunca böyle bir nimeti bekleyen kardeşlerimizi de bekletmeyelim. İnşallah su kuyumuzun açılışını besmeleyle gerçekleştirelim. Ya Allah!